Biz de hizmet istiyoruz. Onlar bizde nasıl oy istiyorsa biz de onlarda hizmet istiyoruz.
Sadece yaşamak istiyoruz biz burada. Maski telefonu suratımıza kapatıyor. Artık onu öğrenmiş. Arıyoruz. Ya şey yaptık, kapatıyorlar direkt. Hiç bizimle konuşup muhatap bile olmuyorlar artık. Yani bizi insan yerine koymuyorlar burada. Ya su ne demek ya? Yazın sıcağında.
Ama bunu maski ilgisiz kalıyor. Malatya Büyükşehir Belediyesi yoktur. Gelmiyor. Aradığımızda sadece su mu kesik bilgimiz yok. Yetkililere haber veririz. Ama nerede? 3 aydır su yok. Nasıl sizin haberiniz yok? Akmayan suyu nasıl yetkiyor? Maske dediğimiz yer şurası. Yanımızda hemen. Ama burada suda haberleri yokmuş gibi davranıyorlar.
Suların 4 gündür kesik olması vatandaşı çileden çıkardı. Bu tepkiler MASKİ'nin duyarsızlığına, vatandaşı muhatap almamasına. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı İkizce Mahallesi Melisa Sokak'ta tam 4 gündür musluklardan bir damla su akmadı. Mutfaklarda bulaşıklar birikti, banyolarda çamaşırlar. Vatandaşlar en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz durumdalar. Yetkililerden bir an önce bu su sorununa çözüm istiyorlar. Vatandaşın iddiasına göre bahardan beri su sorunu yaşanıyor. Sürekli kesiliyor sular. Ancak son 4 gündür bu sorun kronik hale geldi. Sadece gece saatlerinde birkaç saat veriliyor. O suyu da vatandaşlar uyuduğu için kullanamıyor.
Baharda beri suyumuz yok.
Siz idare ediyorsunuz.
Gece bazen geliyor, şimdi hiç gelmiyor. 3-4 gündür hiç gelmiyor.
Gece 2'de su verilir mi ya? Gece 2'de veriyorlar, 4'te kapatıyorlar. Muhtarımız da hiç ilgilenmiyor. Onu da söyleyeyim, hiç ilgilenmiyor muhtar. Yoktur yani ortada.
Maskeyi aradığımız zaman maske haberi yokmuş gibi konuşuyor. Sanki su sorunu yokmuş İkizce Mahallesi Melisa Sokak'ta gibi. Ha suyunuz mu yok? Su burada aylardır yok.
Sadece Melisa Sokak'ta mı sorun var?
Özellikle İkizce Melisa Sokak'ta sorun var. Sorunun çıkma sebebi de TOKİ ne zaman buraya girdi ondan sonra çıktı.
Ne olacak bu halimiz bilmiyorum. Seçim zamanı geliyorlar, diyorlar ki işte böyle oldu, hizmet yapıyoruz, şunu yapıyoruz ama şu an hiçbir hizmet de yok. Maalesef biz ortada kaldık.
Su sorunu haricinde toz, elektrik, internet ve daha nice sorunla boğuşuyor vatandaş.
Türk Telekom desem yine aynı şekilde bize gün veriyorlar. Çocuklar okula gidecekler, şey yapacaklar. Bu altyapı bitsin gelip yapacağız dediler. Hani bitti bu mahallenin kaç gündürlü, niye gelip yapmıyorlar? Ve en pahalı interneti biz ödüyoruz. Sözde fiber internet. Benim KPSS'ye hazırlayan öğrencim var. Sınava hazırlanan. Hani internetimiz nerede? Yoktu.
İnternetimiz yok. Burada öğrenciler var. Buraya servisler girmiyor.
Toz sorunumuz çok. Benim bugünlerde alerjim başladı. Bu tozdanmış, doktor öyle söyledi. Orada durma dedi. Çok zararlı. Bunun zararını siz ileride göreceksiniz dedi. Elektrik yok, internet yok. Bir mahrumiyet bölgesindeyiz yani. Hani biz köy dediğimiz zaman nedir? Havası güzeldir, temizdir. Elimizde olsa yine şehre göçeceğiz ki buraya geldik. Göçme imkanımız yok bir daha. Buraya her şeyimizi yaptık. Yani böyle bir köy yok. Köyümüz bitti. TOKİ yapıldı. Yani köyümüz köylükten çıktı.
Havası yok, suyu yok, bir şeysi yok. Yani kapılarımızı açıp biz dışarı çıkamıyoruz. Penceremizin önünü, kapımızın önünü defalarca silmemize rağmen sürekli kırmızı bir toprak. Ya biz toprakla mücadele ediyoruz.
2 aydır internetimiz kopuk, altyapı sorunları var. Ekstra yollarımız zaten bozuk, gidilemez halde. Biz defalarca yetkililere söylememize rağmen herhangi bir çözüm odağı bulamadık. Temel ihtiyaçlarımızı bile artık karşılayamaz haldeyiz. Devlet yetkililerinden bir çare bekliyoruz. Sorunumuzun çözülmesini istiyoruz.